Tezhip sanatına direkt süsleme olarak başlamadan önce e, süsleme bizde nasıl gelişti, insan olarak var olduğumuzda nereden başladı diye çok eskiye gidersek, e, seramik üstünde gördüğümüz milattan önceki yıllardan başlayan bir çizgisel e, hareketler, simgeler, tanımlamalarla başlıyor. Ne zaman e, inanışlarla birleşiyor, o zaman simgeler daha da farklılaşıyor. Çiçeklere doğru geçiyor. İlk yazmalar mani yazmaları olarak tanıyoruz e, tezhip tarihinde. E, mani yazmalarında ve bugüne kadar gelen birçok yazmada altın ve altının yerini tutacak renkler kullanılıyor. Bu da e, tezhip sanatının altınlama manasına gelen Arapça kökenli zehepten geldiğini biliyoruz. E, o günden bugüne kadar kültürler neye inandılar ve nasıl yaşadılarsa süslemelerine de onu aktarmışlar. İslam'la beraber biçimlenmiş, stilize olmuş, şekillenmiş. Fakat İslamiyet'in varlığıyla beraber bu şekillenmeye daha çok e, kimlik kazanarak devam etmiş. E, Selçuklularda gördüğümüz bir sadelik, estetik Osmanlı'da farklı bir şekle dönüşmüş. Ee, Diğer dünyanın farklı köşelerinde de yine altını görüyoruz. Mesela Hindistan'daki süsleme anlayışıyla Kuzey Afrika, Afrika'daki süsleme anlayışı birbirinden çok fark ediyor. Ayrıca yine inanışlarla bağlantılı olduğu için e, Hristiyanlıkta da bu e, malzemeyi ve süslemeyi görüyoruz. Daha çok tanımlamaya giriyor ama e, orada geçen bazı e, bitkiler e, kullanılmış, sayfa düzenlerine aktarılmış. İşte bunlardan bir tanesi mesela Book of Kells'te görüyoruz, Book of Hours'ta görüyoruz. Yani inanışlarla beraber ortaya çıkan onu güzelleştirme, süsleme ve daha iyi ifade etme anlayışıyla gelişip devam ediyor. Türkiye coğrafyası içerisinde şu anda tezhip sanatına baktığımızda geriye atıfta bulunarak devam eden ve yaşatılan birçok e, ekol var. Yeni e, hareketler var. E, biraz da yazının gelişmesi ve biçimlenmesiyle süsleme de yenilenmeye başlıyor, farklılaşmaya başlıyor. Tabii burada tehlikeli bir sınırda duruyoruz. Acaba estetik olarak biz ne bekliyoruz? Eskiler ne yapıyordu? Bugün biz ne yapıyoruz? Bunları sorarak, sorgulayarak devam ediyoruz. Tabii bütün bu e, gelişim içerisinde en iyi ayıklayıcı zaman olmuş. Tarihten bize kalan, eskilerden bize kalan yazmalarda E, dikkatimizi çeken güzeller hala güzel ve değişmez. Eh burada da bir şey denemişler diye baktıklarımız var. E, motifleri e, ve e, formları düşündüğümüz zaman e, tarih boyunca e, sanatçının kimliği, kişiliği ve yaşadıklarıyla birleşen motifler var. Bazı motifler tamamen yuvarlak hatlarla kullanılmış, sivrilikten uzak formlar kurulmuş, kurgulanırken ve tasarlanırken bütün sistem bunun üzerine hazırlanmış. E, bu on beşinci yüzyılda Baba Nakkaş'ta görüyoruz. Baba Nakkaş'ın e, bir başka özelliği de e, aynı zamanda e, dini bir kimliğinin olması, e, bir şeyh olması bunda etkili oluyor. Daha sonraki dönemde biraz e, süslemelerimizde sivrilikler geliyor. Bu sivriliklerde işte Şahkulu Bağdadi tarafından saz akılı olarak aktarılmış. Bu ekol arasında Türk kimliğini yeni yapılan araştırmalar ve araştırmacıların tanımladığı İstanbul ekolü, yani Beyazıt devrini görüyoruz. Beyazıt devrinde de Osmanlı şıklığını, sadeliğini görüyoruz. Abartı yok, gösteriş yok ama nitelikli, kendini doğru ifade eden bir kompozisyon ve renk anlayışına rastlıyoruz. Bu değişimlerle beraber e, yine e, süreç e, birbirini beslerken e, modernleşmeye başlıyor ve Türk baroğu, rokokosu devam ediyor. Bugün de her ekolü farklı biçimlerde yapmaya, yaşatmaya devam ediyoruz.